Kusura bakma, ben sığmıyorum koltuğa, böyle önde oturuyorum. Vallahi hava şeyleri. İyi Allah'a şükür. İyi. Şişman şişman gidiyorum.
Ortadayız Halit Bey. Tekrardan buradayız. Halit Bey.
Zeki Alasya'yı sahneye yerine davet ediyorum. Zeki Alasya. 25 Şubat tarihindeki ve
Beynim allak bullak. Her şey birden hücum ediyor. Hangisini söyleyeceğim bilmiyorum. Ben de her ne kadar sürçülisan edersem affola diye baştan söylüyorum. Bir fatalist değilim. Körü körüne kadere inanmam. O zaman DNA'yı, RNA'yı bilmediğimiz dönemlerde böyle bir yazgı diye bir şeyler bilirdik. Ama Zeki ile benim için adeta bu var ve gerçek. Çünkü ben 41'de Aksaray'da doğdum, 43'te Zeki Şehzadebaşı'nda doğdu. Yani aynı semtlerde olmamız beslenmemiz açısından çok ciddi bir beraberlik getiriyor. Babalarımız aynı kurumda çalışırlardı. İbrahim Ethem Kimya Evi'nde. Annelerimiz vefatında imamları aynıydı. Ve derken kader bizi 1962 senesinde Milli Türk Talebe Birliği'nde birleştirdi. Milli Talebe Birliği Abdullah Gül gibi cumhurbaşkanları falan yetiştirdi ama onlardan evvel biz vardık.
Dedi ki tiyatro yapmayalım da ben size başka bir şey söyleyeceğim. Gelin kabare tiyatrosu yapalım. Allah biliyor ben karşı çıktım. Ben istemem dedim. Biz tiyatro yapacağız. Bilmediğimiz şeyi nasıl yapalım? O bizi ikna etti ve bir kabare tiyatrosu kuruldu. O oyunun da ilk adı Vatan Kurtaran Şaban. O zaman Talat Halman ilk Kültür Bakanımızdı, birinci Kültür Bakanımızdı. Ama oyunun içinde Kültür Bakanı yok. Sadece bir kültür müsteşarı var. Allah rahmet eylesin, köşeli kafalı bir adamdı. Onun eleştirisi anlamında yazılmıştır Vatan Kurtaran Şaban. Bugün de biliyorsunuz Vatan Kurtaran Şaban'dan çok. Yani Allah bizi Vatan Kurtaran Şabanlardan kurtarsın desem doğru olur. Oyun mükemmel bir oyun. Kültür müsteşarı biraz gerici, köşeli kafalı bir adamcağız. Diyelim ki bir plakçı dükkanına giriyor. Burada Prokofiev var mı diyor. Var diyorlar. Kapatın burayı diyor. İşte o zamanki Güzel Sanatlar Akademisi Sanayi Nefise Mektebi Alisi'ne gidiyor. Venüs heykeline sütyen taktırıyor. Böyle keyifli bir adamcağız. Bu her yerlere dolaşıyor. Onun içinde de bu gezilen kurumların minik parodileri, eleştirileri var. Tiyatro eleştirisine gelince de devlet tiyatrosuna gidiyoruz. Haldun Taner'imizin de devlet tiyatrosuyla öyle bir kavgası vardı. Onları sevmez ve eleştirirdi. Gene böyle bir oyunda sevgili Halit Akçatepe Hamlet oynuyor. Hamlet'in cinsel tercihi biraz karışıktır biliyorsunuz. Yani hanımefendi sanatçılar da oynadı Hamlet'i ama Halit de o tercihlerden birini oynuyor. O dönemde de İmam Hatip okulları patlamış. Bugünkü ordunun yetiştirildiği dönemler o dönemler. Buna eleştiri getirmeden duramazdık tabii. Oyunun bir bölümünde de Zeki Hamlet'in kafasını okşayarak "Üzülme yavrucuğum, ben seni İmam Hatip okullarında okutacağım" diye bir repliği var. Büyük de alkış alıyoruz. Her şey güzel gidiyor. Turneye çıktık. Konya Ereğli'den sonra biraz mırıldanmalar başladı. Omur bunlar ne yapıyor? Kansızlar, tüysüzler, komünistler, şunlar, bunlar. Adana'da bizi polisler karşıladı. Hiç unutmam, oradaki emniyet amiri sonra İstanbul'da trafikten sorumlu müdürlük falan da yaptı. Aydın bir polis, zor bulunur ama o arkadaş bizi uyardı. Dedi ki böyle böyle bir şey var. Kuyruğa girip bilet de alıyorlar. Belli tipler. Zannediyoruz oyuna bir müdahale olacak.
Onun için desturlu olun. Hatta önce oynamayın dediler. Olur mu dedik ya, oynamayın, biz mutlaka oynarız. O zaman desturlu olun. Peki ne yapalım? Beraber toplandık, bir toplantı yaptık. Salonda ışıklar yanıkken oynayacağız. Belki caydırıcı olur diye. Bir iki polis de fotoğraf makineleriyle bekleyecek. Fiili bir durum olursa resimleyecekler, sonradan onlar yakalanacak mantığından. Ama onlar fiili bir durumda bulunmazlarsa sakın siz oyunu kesmeyin, devam edin, bitirin dediler. Tabii hepimiz gerildik. Müthiş bir gerginlik. Tam oraya geldi sahnemiz sıra. Zeki elini Halit'in kafasına attı. Üzülme çocuğum, ben seni dedi. Kansızlar, imansızlar falan diye bir kıyamet koptu. O reaksiyon yükseldi, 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 yükseldi. Durduğu yerden itibaren normal bizim seyircimiz gülmeye ve alkışlamaya başladı. Ve onlar da yavaşlayınca İmam bayıldıyla besleyeceğim yavrum. Her şeyin ustası Zeki o zaman da güzel bir laf ebeliği, laf ustalığı yapmıştı. Tabii hepimiz gergin bir şekilde ta 67'lerden bugünlere seslenen bir final şarkısı söyledik. Neye varacak, neye varacak bu işin sonu? Horatio sormakta haklı. Haklı Marcellus'un da cevabı. Aldırmasa da Hamlet, çürümüş bir şey var Danimarka krallığında. Çürümüş, çürümüş bir şey var. Neye baksan etrafta. Nazım Usta'nın dediği gibi yarın yanağından başka her şeyde ortak olduğumuz Zeki Alasya her şeyin ustasıdır. Ama ikinci milenyumun son 100 yılında Türk tiyatrosuna altın harflerle yazılmış olan kabare tiyatrosunun da kurucusu ve oyuncularından, yöneticilerinden biridir.
Yola çıkarken bir karar verdim. Hatalarımı, aksaklıklarımı, pürüzlerimi temizlemeye. Çabuk olmalıydım çünkü zaman çok çabuk geçiyordu. Aldım elime çekici, ham taşımı yapmaya başladım. Atabildiğim kadar attım bütün pislikleri. Hırsları, kıskançlıkları, bütün pislikleri. İyi insan olmaya karar verdim.